Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün oyuna yeni Survivor etkinliği geldi. Bu etkinlikle ilgili sizlere redeem kod vereceğim ve yeni bir premium sandığı geldi arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Bu yeni gelen premium sandığında açılımını yapacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar keşfetimiz hala kapalı, önerilenleri çıkamıyoruz. Onun için sizlerden destek bekliyorum. Lütfen videomuzu izleyen herkes alt taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, bir tane destek yorumu bırakmayı ve kanalımıza abone değilse abone olup bu tarzda videoları kaçırmamak için de bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. İzleyen herkes like atıp yorum atarsa keşfetimiz açılır ve önerilenlere çıkabiliriz. Şimdiden like atıp yorum atan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, öncelikle şöyle sağ alt köşeden mesaj kutuma giriyorum. Mesaj kutumda görmüş olduğunuz gibi iki tane bin beş yüz U C var. Kod ödülünü kullan diyor. Tümünü al dedim. Hemen şöyle U C'lerimizi alıyoruz. bin beş yüz U C, bin beş yüz daha aldık. Toplam üç bin U C aldık buradan. Yani şöyle yeni gelen Survivor etkinliğimize geçiyoruz. Şarkıların olduğu kısımda yeni gelen etkinliğimiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi P U B G Mobile X Survivor diyor. Etkinliğimizin sağ üst köşesinde görmüş olduğunuz gibi mesaj kutusu gibi bir yer var. Burada giriş ödülleri var. Her gün giriş yaparak öncelikle bu tarzda ödüller kazanabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Onun haricinde sağ tarafta oka tıkladığımız zaman burada yapmamız gereken görevler var. Ben hemen şöyle giriş yaparak bir tanesini yapmış bulundum. Çevrim içi kal diyor. Mesela bunu da yaptım. Görmüş olduğunuz gibi buradan enerji parası falan kazanıyorum. Karşımıza böyle bir parkur geliyor arkadaşlar. Buradan sağ alt taraftan hız takviyesi dedim mesela. Bir tane ilerleme yaptım. üç tane daha hız takviyesi yapabiliyorum mesela. Şöyle hemen bir kere daha yaptım. Bir kere daha yaptım ve son olarak bir tane daha hız takviyesi yaptım. Takviyesi yaptıkça sol alttaki görmüş olduğunuz gibi ödül listesi ilerliyor ve buradan ödülleri bu şekilde toplayabiliyoruz. Hemen sizlere Survivor etkinliği redeem kodumuzu vermek istiyorum. Sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi sarı bir yumurta var. Buna tıklıyoruz. Bu da bizden kod istiyor. Buraya hemen şimdi sizlere vereceğim redeem kodu yazacaksınız. Survivor, şöyle yazalım hemen, Survivor şampiyonu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kodumuz bu şekilde, Survivor şampiyonu. Şöyle hemen al diyeceğim, bakalım ne veriyor bizlere. Şöyle al dedim, bizlere bir günlük kıyafet verdi ve bir tane de enerji verdi görmüş olduğunuz gibi. Etkinliğimizle ilgili bir tane redeem kod geldi. Daha fazla redeem kodlar gelecek, geldikçe sizlerle paylaşacağım. Yeni gelen redeem kodları kaçırmak için kesinlikle alt taraftan abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Mesaj kutumuza bu arada ödüllerimiz geliyor görmüş olduğunuz gibi. Etkinlikten aldığım tüm ödüller mesaj kutuma geldi. Tümünü al diyorum ve ödüllerimizi toplamaya başladık. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kıyafet aldık. A G aldık. B P aldık. Şöyle bir grafiti aldık. Survivor grafitisi ve yüzde B P aldık. Envanterimize girmek istiyorum. Şöyle envanterimizde görmüş olduğunuz gibi premium sandıklarım var. on iki tane bedava var. on iki tane bedava premium sandık açacağım. Ondan sonra da U C ile de birazcık açabilirim. Duruma göre bakacağız. iki tane tekli açacağım. Ondan sonra onlu açacağım arkadaşlar. Şöyle teklileri hemen hızlı bir şekilde geç diyorum. Bir tane daha yeniden dedim. Drop'umuz düşüyor. Geç dedim hemen. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey çıkmadı teklilerden. Onlu aça tıkladım ve onlu premium sandığından, yeni gelen sandığımızdan hemen açıyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Evet, açılıyor.
Çıkacağım mı bir şey? Aa, hiçbir şey çıkmadı görmüş olduğunuz gibi. Şaşırdık mı? Hayır. Biz günün ilkini de on sekiz U C'ye açmak istiyorum. Hemen şöyle buna da geç diyeceğim. Alttaki bar yüzde kırk beş oldu. O yüzde yüz olana kadar açmaya devam edeceğim. Şu yüz U C'lik bir indirim kartım var. Onun için üç yüz kırk U C'ye bir tane daha onlu açtım. U C karşılığında fişeğimizi attık. Drop'umuz düşüyor. Bu sefer geç demiyorum. Bakalım bir şey çıktı mı? U C verdik. Bu sefer U C verdik. Bir şey ver be kral işte. Son bir onlu açacağım. Bu sefer yüzde yüz olur. Bu sefer yani büyük ihtimalle garanti ödül olarak bir şey çıkacak. Şöyle hemen son bir onlu daha açtım. Fişeğimizi attık. Drop yere düştüğünde geç diyeceğim. Geç dedim. Şöyle geç dedim hemen. Bu sefer çıkman lazım. Bir şey çıkmaz. Aha ne çıktı? Lan o kadar şey arasından gidip de paraşütü mü verdin bana? Yazıklar olsun ya. Birazcık değişik garip bir paraşütmüş ama fena değil. İdare eder. Şöyle hemen kapatıyorum. Şans sandığımıza premium sandık gelmiş. Hemen şöyle bunları da alalım. Buraları da açalım. doksan altı U C'de iki klasik iki premium alıyoruz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde aldık. Eskiden daha iyi şeyler çıkıyordu. Şimdi artık o da çıkmıyor. Şöyle geçli bir şekilde dört tane daha premium sandıktan açacağım. üç kaldı. iki. Bu da son. Sonuncuyu da açtım. Ulan hiçbir şey vermiyor ya. beş yüz on U C karşılığında onlu açmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane daha onlu açacağım. Doymadım arkadaşlar. Kazıklanmaya doymadım. Onun için bir onlu daha açtım. Ver bize bir şey ver lan hadi. Hadi sonda. Oy, başlık verdi. İdare eder. Güzel. Buz ateşi şapkasını aldık. Güzel. Hiç yoktan iyidir. altı yüz U C'miz kaldı. Bir tane onlu buradan açmak istiyorum. Çünkü şu an bu yüz on üçte kaldı. yüz yirmi olduğunda buradan bir tane daha cevher alacağım arkadaşlar. yüz yirmi olduğu için. Günün ilkini bir on U C'ye çeviriyorum. Zaten buradan bir şey çıkmayacak. Hep süreli şeyler veriyor. Bir tane onlu açıyorum arkadaşlar. Hep süreli şeyler verecek. Kesin yani. Süresiz çıkma ihtimali yok. Bana vermiyor. Şansım hiç yok çünkü. Sırf mücevheri alabilmek için şöyle bir tane onla açtık. Görmüş olduğunuz gibi hep süreli verdi. Gerçekten hiç şansım yok. Şöyle hemen sol alttan bir tane de mücevherimizi hızlı bir şekilde aldık. dört tane mücevher oldu bu. Bu arada videomuzu buraya kadar izleyenler varsa bu dört tane mücevherle ne alayım? Lütfen yorumlara yazmayı unutmasınlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.